Alalım yerlerine.
Gençler, gençler bir iki saniye hemen. Sağlıklı bir söyleşi yapabilmemiz için biraz daha sessiz, misafirimizi dinleyeceğimiz bir format oluşturmamız lazım. Başlayalım mı? Öncelikli olarak Cumhuriyet Akademisi'ne değerli öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri ağırlamak bizim için keyif. Ee, sağ olsun müdürümüzün de bu anlamda bu projeyi hayata geçirmek için elinden gelen her desteği Cumhuriyet Akademimize veriyor. Ben sözü ona bırakayım. Büyük alkışlarla.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Genç
Aman be.
Hocam hoş geldiniz tekrardan. Sizleri burada ağırlamaktan mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Estağfurullah.
Tekrar hoş geldiniz.
şöyle alalım sizi.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Müdürüm.
Üf, kalabalığa bak. Ya.
Şuradan başlayalım.
Yaşa vallahi.
Dün tiyatroya gelen var mı Bülent Bey'in oyununda bizim yaptığımız? Dört kişi bulduk.
Beğendiniz mi? Sevdiniz mi? Oh. Yaşasın.
Biz de böyle oturalım geleneksel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz.
Gencecik pırıl pırıl akademimizin güzel enerjisi yüksek gençleri sizler için bir sürü soru hazırlamışlar. Biz sizin de dediğiniz gibi böyle içimizden geldiği gibi dümdüz soralım sizlere, olur mu?
Tamam olur, hadi başlayalım.
Ben mi başlayayım? Ee, hocam öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Eyvallah.
Ee, buradaki öğrencilerin tamamı bizim değerli başkanımız Fethi Yaşar'ın, e, tabii Yenimahalle e, velilerimiz de var. Onlara hizmet verdiğimiz bir akademi burası. Onları hem kültür hem sanat hem akademik anlamda daha başarılı kılabilmek için bize böyle devasa bir tesis planladı. Ee,
En büyük faktör zaman farkı. Çünkü zaman akıyor, zaman değişiyor, çağ değişiyor, dertler değişiyor, ekonomi değişiyor. <laughs> Bizi yönetenler değişemiyor bir türlü. Ona, ona benzer.
Şeyler oluyor. Her biri, her, her biri, her biri ayrı birer etken. Yani eskiden bu ülkede işte Levent Kırcalar vardı, Nejat Uygurlar vardı. Yaptıkları mizah çok komikti. E, çünkü saygı görüyorlardı. Mizah yaptıkları biliniyordu. E işte şimdi Cem Yılmaz var. Bence Türkiye'nin en önemli komedyenlerinden ve mizahçılarından bir tanesi. E çok ciddi bir çoğunluk tarafından da saygı görmüyor. Biraz da ayıp oluyor.
Evet.
Ama e, mizahi olarak, teknik olarak bizim coğrafyamız gereği biz, biz mizah, biz bir mizah havuzuyuz zaten. Mizah Türkiye'de bitmez. Yani öyle bir şey yok. Sadece mizah kalitesini kaybetmedi. Cehalet arttı biraz ülkede. Onun dışında mizaha olan bir şey yok yani. Mizah durduğu yerde duruyor. Mizah iyi de işliyor. Ama kafalar geri gitti. Anlaşılamıyor maalesef.
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Bazı soruları hocam zaten biz sordukça kendi içinde cevap verdi.
Hepimizin feyz aldığı isimler vardır ya, kimi zaman annemiz, kimi zaman babamız, komşumuz. Bülent Şakrak'ın hayatında feyz aldığı isim kim oldu?
Yıldız Kenter.
Yıldız Kenter. Ruhu şad olsun.
Eyvallah.
Gençler bilirim biliyorlardır Yıldız Kenter'in adını. Biliyor muyuz Yıldız Kenter'i? Türk tiyatro tarihinin gelmiş geçmiş en önemli tiyatrocularından biri.
Yıldız Kenter.
Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ne de adını verdik. Hayattayken adını vermiştik sevgili Genco Erkal'dan.
Eyvallah.
Tanımış olmak bile benim için çok gurur vericidir Yıldız Kenter'i.
Eyvallah. Benim de tabii feyz aldığım bir yığın insan var ama Yıldız Kenter öğrenleri kesin. Ee, her şeyden evvel folik asit diye bir şey var zaten yani. Do- dolayısıyla her şeyi daha iyi biliyorlar zaten. Türk halk müziği, Türk sanat müziği, bu coğrafya, e, biz bazen kendimizi kötü hissediyoruz ya da kötü hissettiriliyor olabiliriz. Ama şahane bir coğrafyanın, şahane bir alt kültürün çocuklarıyız biz. Dolayısıyla Türk halk müziği, Türk sanat müziği, yani Zeki Mürenler, Mahsuni Şerifler, Neşet Ertaşlar, bunlar çok önemli insanlar gerçekten. Dünyanın herhangi bir yerinde yaşasalardı, dünyanın her, yaşadıkları her yerde heykelleri dikilecek sanatçılar olurlardı. Ee, ama biz onların maalesef başka başka şeylerini konuşuyoruz. Dolayısıyla araştırın, öğrenin. Ama tabii ki Michael Jackson'ı da merak edin. Ama Michael Jackson kadar değerli insanlar var bu ülkede. Onu da bilin. Kaldı ki Kaldı ki bunu söylerken de bir anda cümlemin sonunda Michael Jackson'ın da çok eski biri olduğu geldi aklıma. <laughs> Orada da tam böyle patlamamışken geri döneyim. Bugünlerin kim var şu anda mesela? Kim var şu anda?
Ne bul, ne bul C beş diyorlar hocam. Bunlar ati,
Ha.
Madri Madrigal duydum, Madrigal'i duydum.
atici kesim bunlar.
Tamam, her neyse işte biz bilmiyoruz onları, siz biliyorsunuz. Onlar kadar önemli insanlar vardı. Var hala. Dinleyin yani.
Sen bir soru sorarken ben de dalayım içlerine. Bir iki tane içeriden soru alalım. Şu yaramazlara bir geçeyim ben.
Tamam olur, nasıl istersen.
Kimse yerinden kalkmasın ama ben geleceğim. Geliyorum.
İnandırıcı değilsin. Şaka mı ya? Sor. Hadi.
Adım Emir Salim.
Efendim?
Adım Emir. Şimdiye kadar oynayıp en keyif aldığınız veya en sevdiğiniz dizi ya da film.
Bravo. İlk işe başladığım, o biraz önce sohbetini yaptığımız, belki sizin yetişemediğiniz ya da görmediğiniz yılan hikayesi, çünkü o bence benim başlangıç öyküm. Son dönemde de Erşan Kuneri var, onu çok seviyorum. Teşekkür ederim. Cem Yılmaz, konuştum. Siz tam olarak yani hep beraber büyüdüğümüzde, belli bir yaşa geldiğimizde hepimiz aslında Cem Yılmaz'ın bu ülke için ne kadar önemli biri olduğunu anlayacağız. Birlikte anlayacağız bunu. Dolayısıyla bu bağlamda öyle biriyle çalıştığım için kendimi ve onunla dost olmayı becerebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum tabii. Oğlum mikrofon bende değil, bana niye sallıyorsunuz? Ah! <laughs>
Merhabalar.
Merhaba, evet.
Adım Erol Demirel.
Eyvallah Erol.
Sorum şuydu. Hayatınızda yaptığınız en başarılı proje neydi?
Yani en başarılı proje diye ayırmam çok doğru olmaz çünkü hepsini birbirinden çok sevdiğim bir sürü işin içinde oldum. Ama becerdiğime inandığım o Tamirhane diye bir sinema filmi var. Senaryosunu ben yazmıştım onun. Onun hayata geçmesi beni çok mutlu ediyor.
Abi merhaba.
Merhaba.
Adım Kuzey.
Eyvallah Kuzey.
Abi aşk senin için neyi yani aşk senin için neyi ifade ediyor?
Ne?
Aşık mısın ulan, doğru söyle. Benim üzerimden prim mi yapmaya çalışıyorsun? Aşk benim için çok fazla şey ifade ediyor. Kesin olarak... Ya bir durun be. Kesin olarak aşkı çok seviyorum. Ama her anlamda aşk. Uyandığımız andan itibaren aşık uyanmamız lazım. Bütün dünyaya da aşığız ya. O yüzden aşk beni çok ilgilendiren ve çok sevdiğim bir şey. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Burada üç yıl oyunumu oynarım size ama şu kalabalığa benim şarkı söyleme ihtimalim yok. Çok utanırım sen benim. Mümkün değil. Mümkün. Gençler. Vallahi yapamam. Yapamam. Söyleyin, başlayın bir şarkı hep beraber söyleyelim.
Kimse cesaret edemedi.
Başla. Herkesin bileceği bir şey olsun ama, olur mu? Tamam. Barış Manço'dan geliyor. Olabilir bence.
Arkadaşım, arkadaşım.
Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Harika bir şarkı. Nereden geldi kız aklına? Devam.
Kimse söylemiyor.
Bence güzel. Teşekkürler.
O zaman kocaman bir alkış. Bu kadar yoğun programının arasında bize fırsat verdiği, bizleri kırmadığı için tüm arkadaşlarım belediye adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık hocam.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.